Gitsin mi?
Evet.
O zaman sayın. 3'ten geriye.
3, 2, 1, 0.
<laughs> Gitsin. Selam arkadaşlar. 7'den 70'e her kesime hitap eden kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün kızıma öğretmeni ödev vermiş. Plastikten bir araba yapacağız. Bu plastikten araba yapmak için ne gerekiyor? Malzeme listemiz bir adet bu şekilde bir şişemiz var. Bant, balon, makas, pipet ve lastikler için böyle kapaklar lazım. Şimdi öncelikle şişemizi alıyoruz arkadaşlar. Bu şişemize önce bir delik açacağız. Bu deliği açmak için tam şu alt kısmından bir delik açacağız. Evet arkadaşlar, deliğimizi açtık arka tarafından. Bu deliğe bu pipetin girmesi gerekiyor. O büyüklükte bir delik yeterli olacak. Evet. Şuradan bir yerden de keseceğiz buradan dışarı çıkması için. Evet, pipetimizi çıkartacağımız deliği de açtık arkadaşlar. Şimdi bu pipeti buradan geçiriyoruz. Ve buradan alacağız. Şimdi bunu buraya sabitlememiz gerekiyor. Bunun için silikon tabancasından yardım alacağım. Silikon tabancasını bunun üzerinde kullanacağım. Çok güzel bir araba olacak arkadaşlar. Çocuklarınıza böyle arabalar yapabilirsiniz. Mutlu olurlar. Çocuklar, bunu aslında sizler de yapabilirsiniz. Bu video özellikle sizler için. Tabii annenizden babanızdan destek almanız lazım. Silikon tabancası vesaire işler için. Evet, silikonumuz çıkmaya başladı. Bunu buraya sabitleyelim. Bunun için, burası için yeterli. Havayla balonla çalışan bir araba. Benzin yok, yakıt derdi yok, elektrik yok. Üflüyorsun, bırakıyorsun, gidiyor. Tekerlekleri için böyle bir çubuk lazım bize. Tahta çubuk. Ön tekerleklerini böyle renkli yapalım. Evet, yeterli olacaktır. Diğer tekerlekler için de keselim.
Evet arkadaşlar, diğer pipetimizi de aldık. Onu da mor renkli tercih ettim. Şimdi bu pipetimizi tekerlekler için kullanacağız. Tekerlekleri, daha doğrusu bu çubukların bunun içerisinde rahatlıkla dönebilmesi için kullanacağız. Şimdi bunlardan biraz küçük bir şekilde keseceğiz. Şimdi bunları altına yapıştıracağız. Bunun için tekrar silikon tabancasını aktif hale getirmek gerekiyor. Evet, o çalışırken biz de tekerleklerimizi delelim. Evet sevgili arkadaşlar, tekerleklerimizi de böyle bir tornavida yardımıyla tornavidanın ucunu ısıtarak buralarından küçük delikler açtık. Bu çubukları içerisine geçirebilmek için. Şimdi silikonumuz ısındı, tabancamız. Şurasına biraz silikon sıkacağım. Evet, onu o yeterli. Bunu buna yapıştıracağız. O şekilde dursun. Şimdi bir de arka tekerlekler için yapalım. Evet. Arka tekerlekleri de takacağımız pipeti koyalım. Bu çubuklar içerisinde rahatça dönebilmesi için yaptık biz bunu. Şimdiden yorumları alabilirim. Sizce nasıl olacak? Güzel mi olacak? Bence harika bir araba olacak. Şimdi tekerleklerimizi yapacağız. Şimdi silikon tabancamız yardımıyla tekerlekleri sabitliyoruz. Arka tekerleklerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ön tekerleklerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, arabamızın yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. Şimdi yakıt tankını bağlayacağız buna. Elektrik bandı kullanıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, gel Alara. Alara'nın ödevini yaptık. Alara çok mutlu. Çınar sen de gel babacığım. Çocuklar şimdi ne yaptık biliyor musunuz?
Evet.
Balonla çalışan, havayla çalışan araba yaptık. Ve çok güzel oldu biliyor musunuz? Hazır mısınız?
Evet.
Gitsin mi?
Evet.
O zaman sayın. 3'ten geriye.
3, 2, 1, 0.
<laughs> Hadi bırak şimdi. Hoppa. Gitsin. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olun artık. Olmanızı bekliyorum. Hemen aşağıda abone ol butonuna basarsınız ve ücretsiz olarak üye olabilirsiniz. Bu tarz videoları kaçırmazsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.